Videoyu izleyen herkese merhaba. Arkadaşlar, banyolarımızın vitrifiye elemanlarının montajı yapıldı. Lavabolarımız, klozetlerimiz, banyo bataryalarımız takıldı. Burada bu videoyu çekmemdeki amaç şuydu. Ben ustalara daha önce demiştim. Çamaşır makinesi gelecek bölümü 65 bırakır mısınız diye demiştim. İşim vardı, başka bir yerdeydim. 80 bırakmışlardı. Burayı tekrar 65'e düşürdük. Şurada ilk deliğimiz var alttaki lavabonun. Bu delik ne olacak diye soracaklarınız olabilir. Arkadaşlar burada burayı kağıtlık olarak klozetin kağıtlığını buraya getireceğim. Bu deliği de kullanacağım. Gayet iyi oldu. Üst dolabın deliği burada. Şurada çok az bir çıtlama var. Derz arasından geçtiği için şu dübeli şuradan maket bıçağıyla keseceğim. Buraya derz çekeceğim. Hiçbir sıkıntı yok burada da. Evet, yine dayanamadım. Şöyle bir kapakta saten gri derz dolguyu hazırladım. Dübelin fazlalıklarını şu maket bıçağıyla aldım. Süngerim de var. Şuraya şöyle göstereyim. Derz dolguyu arkadaşlar çektim. Şu kısımda çok ufak bir vidalama esnasında çatlak oluşmuştu. Yapacak bir şey yok. O da nazar boncuğu olsun. Buraya derz dolguyu yedirdim. Derz dolgusunu çektim buranın. Yine rahat duramadım. Burayı da halledeyim. Bitsin, aradan çıksın istedim. Şimdilik bu kadar yani. Ucuz atlattık. Buradaki amacım benim neydi? Şu an oturduğum evde de aynısı arkadaşlar. 65 santim ben buranın bitmişini istiyorum. Çünkü çamaşır makinesini buraya sıfır yapıyorum. Arada 5 santim lavaboyla benim için yeterli. Buraya direkt çamaşır makinesini sıkıştıracağım. Burada banyodaki tefrişatımız bizim çok sıkışık. Banyo bataryamız, klozetimiz, banyo dolabı ve çamaşır makinesi. Hepsi gördüğünüz gibi aynı istikamette. Bunu yapmamdaki amaç neydi? Hem çamaşır makinesini buraya kutu gibi sığdırayım, hem de şu lavabo ile klozet arasındaki şu farkı açmak, arayı açmak ve şuraya kağıtlığı daha rahat montajını yaptırmak için bu arayı açtırdım. Diğer türlü dolap şuraya kadar geliyordu. Kağıtlık çok sıkışık olacaktı. Şu bölgede olacaktı veya bu dolabın alnına montaj yapılacaktı. Şu an tam benim istediğim şekilde yapıldı. Banyo bataryalarından montajı şu şekilde arkadaşlar göstereyim sizlere. Bunun montajı da yapıldı. Banyodaki vitrifiye elemanlarımızın montajı tamamlandı. Dairemde şu an benim kapılarım eksik. Kapılarım takılmadı. Kapılarım aslında geldi.
Ama takılmama sebebi parkelerim henüz gelmedi. Bu yüzden parkelerimi bekliyorum. Parkeler geldikten sonra bir günde parke işçiliği biter. Bir günde de kasaların, kanatların montajı yapılır. Ertesi günde pervazları, camları vesaire takılır. Yani dairemde şu an aşağı yukarı 2-3 günlük bir iş var ama bayramdan sonra yapılacağı için biraz daha bekleyeceğiz. Bu şekilde banyonun arkadaşlar dizaynı, şekli çok hoşuma gitti. Tam istediğim şekilde banyoyu oturtturdum. Burada da bizim bir alaturka tuvaletimiz var. Buraya yine kale marka küçük bir lavabo artı bataryasının montajı yapıldı. Şu kısmın montajı yapılacak. Banyomuzun seramikleri en son şöyle bir temizlendiği zaman çok güzel çıkacaktır. Bu seramiği beğenerek aldık. Hoşumuza gitmişti. O yüzden memnun kalacağız gibi görünüyor. Böyle kısa bir video yaptım arkadaşlar. Bu kısımlar önemliydi. Siz de bir daire aldığınız zaman veya ev yaptıracağınız zaman tefrişatta bence bunlara dikkat edin. Araları mümkün olduğunca rahatlatmaya çalışın. Çok sıkışık yaptırmayın. Burası 80 santimdi. 65 santime düşürdüm. 15 santim ben bu aradan kazandım. Yani ev aldığınız zaman, oturacağınız zaman bu özelliklere kesinlikle göz ardı etmeyin. Bunları iyi hesaplayın, iyi düşünün. İki iş yaptık ama temiz oldu. Bu videomuz arkadaşlar kısa bir video olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.